Bugün Kürt tarihinin en eski liderlerinden biriyle tanışıyoruz. Deyokes. Milattan önce yedi binlerde yaşamış, Medlerin yani Kürtlerin atası sayılan bir halkın ilk kralıydı. Peki onu özel yapan neydi? Deyokes, halkı arasında adaletiyle o kadar ün kazandı ki insanlar onu kendi istekleriyle kral ilan etti. Ve o da ne yaptı biliyor musunuz? Tarihte Kürtlerin ilk devleti sayılan Med İmparatorluğunu kurdu. Başkent olarak da Ekbatana'yı inşa etti. Bu adam binlerce yıl önce dağlarda yaşayan bir halkı bir araya getirip merkezi bir devlet kurdu. Yani bugün Kürt halkının geçmişinde devlet kurma bilinci varsa o tohumları ilk atan kişi Deyokes'ti. Tarih sahnesine adaletle çıktı, halkının güvenini kazandı, bir milleti birleştirdi. İşte bu yüzden Deyokes sadece bir kral değil, Kürt tarihinde bir dönüm noktasıdır.